Ankara'da sendika başkanına yumruk atan ve eylem yapan işçilere saldıran Altındağ Belediye Başkanı Veysel Tiryaki'nin görevden alınması bekleniyor.
Belediyenin önüne bir çadır kuran insanların hiçbir tanesi belediye işçisi değil.
Eylemdeki işçilere saldıran ve sendika başkanını yumruklayan Altındağ Belediye Başkanı Veysel Tiryaki'nin görevden alınması bekleniyor.
Şerefsiz dedi başkanım.
Elips Haber internet sitesinin haberine göre AK Parti kulislerinde Tiryaki'nin istifa edeceği konuşuluyor.
Bir şirketin verdiği, biri başkanlığın verdiği kimlik. 17 sene mi verdim ben bu belediyeye? 17 sene verdim. Bu kadar arkadaşlar, en az 10 senelik arkadaşlarım var.
Sendikacının yumruklanması ve işçilere yönelik şiddet eyleminin AK Parti Genel Merkezi'nde rahatsızlık yarattığı da belirtiliyor.
Yani Cumhurbaşkanımızdan ricamız yani bu konuya bir el atması yani ona kadar gittik. O bile yani bilmiyorum artık yani ne gibi bir şeyler var.
AK Partili üst düzey yöneticilerin Tiryaki'ye uyarı yaptığı ve açıklamalarıyla ilgili parti içinde soruşturma başlatacağı da iddialar arasında.
Arıyorlar, çıkışınız verildi. Başka hiçbir şey yok.
Ama gerekçe yok.
Sendikadan çıkmazsanız biz sizde çalışmayacağız. Pazartesi günü işe gelmeyin dediler. Bak birebir bunların ses kayıtları var.
Eylemdeki işçilerin çadırına yapılan saldırıda Türk bayrağını tekmeleyen görüntüsüyle dikkat çeken belediye başkan yardımcısı Muhittin Güney'in de soruşturmaya dahil edileceği ifade ediliyor.
Vicdan olsa zaten insanları düşünüp de atmazlar, ekmeksiz bırakmazlar.
Ve dişimle tırnağımla emek verdim.
Dün itibariyle işten çıkarıldım.
Öte yandan AK Partili bazı belediyelere yönelik yolsuzluk soruşturmaları yürütüldüğü, yakında savcılıkların düğmeye basacağı öğrenildi. Soruşturmalar neticesinde bazı belediye başkanlarına görevden uzaklaştırma tedbirleri uygulanacağı değerlendiriliyor.
En kısa zamanda bu sorunun çözülmesini istiyoruz.